Efendim merhabalar değerli Nokta TV izleyenleri. Sevgili Mine Kırıkkanat'la birlikte Noktalı Virgül akşamındayız. Merhabalar Mine Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Ezgi'ciğim, merhaba bütün arkadaşlarım Nokta TV'deki ve merhaba ana akım denilen, aslında akımdan çok başka bir şeye benzeyen medyada her gece her gece aynı şahısların popoları adeta koltuklarda nasır bağlayan şahısların hiç bitmeyen bir konuşmada aynı şeyleri tekrarlayıp saatlerce aynı şeyleri söylemeleri, onları dinlemeyenlerin hepsine çok selam, merhaba.
Hoş geldiniz tekrar. Evet, şimdi bu hafta tabii ki yine önemli konulara değineceğiz. Ancak 2 gün sonra Ekrem İmamoğlu'nun davası var 11 Kasım'da Cuma günü. Neden? YSK üyelerine ahmak dediği için yargılanıyor Ekrem İmamoğlu. 4 yıl 1 ay hapis istemi var. Eğer 1 yıldan fazla hapis cezası alırsa, çarptırılırsa siyasi yasaklı olacağı ifade ediliyor. Şimdi bu durumda tabii ki Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanlığı düşürülecek. Belediye meclisinde çoğunluk AKP'de olduğu için de yapılacak seçimle AKP'li bir isim belediye başkanı olacak. Senaryo bu. Ve daha da fenası, şimdi dün Sayın İmamoğlu da açıkladı. Yani kendisine fazla ceza verilmesi için bir üst yargı yetkilisine çağırıyorlar. Gel diyorlar, sen Ekrem İmamoğlu'na fazladan bir ceza ver, seni ağır ceza reisi yapalım. Bunu söylediniz mi söylemediniz mi diye soruyor Ekrem İmamoğlu. İsterseniz kısaca bir dinleyelim. Sonra Mine Hanım sizin yorumlamanızı isterim.
Elbette.
Bir soru daha sormak istiyorum. Üst yargı yetkilisi, makamını söylemeyeceğim, kişiler tarafından gel sen İmamoğlu'na ceza ver, bu cezayı verirsen seni ağır ceza reisi yapalım teklifi yapılmış mı? Yapılmış mı?
Evet. Bu teklif yapıldı mı? Yapılmıştır <laughs> gerçi de.
Evet, kesinlikle. <laughs> Kesinlikle yapılmıştır. Zaten kabul edilmeyip kabul etmediği için sayın yargı yetkilisi sürüldüğünü de biliyoruz, değil mi? Üstelik hamile bir eşi olmasına rağmen, üstelik bütün yasalara aykırı olarak bir hakimin 8 yıldan önce yer değiştirmesi için belli koşullar lazım. Bu yargı yetkilisinin bu senaryoyu, bu kumpası yapmayı, bu kumpasta yer almayı reddeden ve Hukuka uygun davranacağını, tarafsız olması gerektiğini ve İmamoğlu'nun böyle bir ceza almaması gerektiğine hukuken inanan hakim hukuku, hakimliğinin onurunu savunduğu için cezalandırıldı. Cezalandırıldı, yer değiştirildi, hakim değiştirildi davada. Şimdi her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. İmamoğlu bu davada kesinlikle haklıdır. İmamoğlu'nu tutan biri değilim ben. İlkesiz siyasetçilerden biri olarak düşünüyorum. Az sonra zaten siyasette ilkesizliğin nerelere vardığını konuşacağız. İlkesiz siyasetçilerden biri olduğunu düşünüyorum. İmamoğlu'nu tutmuyorum. Ama bu davada İmamoğlu kesinlikle haklıdır. Kendisine yapılan bir hakareti olduğu gibi iade etmiştir ve oradan gerçekten <laughs> çok uğraşarak, çok uğraşarak o kelimeden YSK'ya bir hakaret çıkartılmış ve demek ki hakimle konuşulduğu gibi YSK üyeleriyle de bir konuşma yapılmış ve böyle bir kumpas kurulmuştur. Durum bu. Yani benim indimde. Şimdi Sayın Erdoğan'a sormak gerekir. Ne yapmaya çalışıyor? Sayın Erdoğan nasıl siyaseten engelli yapılmaya çalışılmıştı? Yıllarca o mağduriyetin, şiir okudum, hapse girdim, mağduriyetinin ekmeğini yiyemedi mi? Bu kendi başkanı olduğu partinin kurmayları ve kendisi akılları nerede? Bu ülkede insanların mağdur olana sempati duyduklarını ve mağduriyet üzerinden prim yapıldığını bilmiyorlar mı? Kendileri kaç yıl yediler bu bir okudukları şiirden dolayı hapse atılmışlığın ve Deniz Baykal açana kadar seçilme hakkının elinden alınmasıyla ilgili olarak bir şiir mağduriyetinin kaç yıl ekmeğini yemiş bir insanın aynı kumpası, aynı kumpası, hatta daha beterini, çünkü şiirde her şeye rağmen suç vardı okuduğu şiirde Erdoğan'ın. Burada İmamoğlu'nun söylediği sözde hiçbir suç yok çünkü kendisine yapılan hakareti iade etmekle yetiniyor. Buradan bir kumpas çıkarmanın ve İmamoğlu'nun hem belediye başkanlığının düşürülmesi hem seçime girememesi, yani seçime aday olarak mesela Cumhurbaşkanı adayı olamaması gibi bir durumu doğuracak kumpası, aynı kumpasın ekmeğini iktidara gelmek suretiyle yiyen ve senelerce şiir okudum, mağdur oldum diye seçim meydanlarında bağıran kişinin bu kafalar nasıl çalışır? Anlamıyorum ben, anlamıyorum. Ve geldiğimiz noktada Sayın İmamoğlu'na yapılan, kurulan bu kumpas aslında İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olamaması içindir de bir anlamda. İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olmasını istiyor muyum ben? Hayır, istemiyorum. Yani çünkü İmamoğlu'nun ben bir küçük reis olduğunu, CHP'li olmadığını, sosyal demokrat bile olmadığını, aslında küçük bir Erdoğan olduğunu ve küçük bir Erdoğan olarak büyük Erdoğan'ın gidip küçük Erdoğan'ın yerine gelmesinden çok bir şey Türkiye'nin kazanacağını sanmıyorum. Dolayısıyla İmamoğlu'nun ben aday olmasını istemiyorum. İmamoğlu'nu doğru bir insan olarak bulmuyorum. Dürüst bulmuyorum. Ama kendisiyle uğraşılmasına ve hukukun bu şekilde kullanılarak, ne kullanılarak, ifade edilerek, hukukun ifade edilerek önünün kesilmesini de doğru bulmuyorum. Ve bu önünün kesilmesinde sonunda bu kumpasa kuranların başına patlayacağını, eğer İmamoğlu 2 gün sonra görülecek davada, yani davanın sonucunda diyelim, gerçekten o hakimin sürdükleri yapmam bunu, hakimliğin olgusu bu değildir, hukuka aykırıdır, hakimliğin onuruna aykırıdır diyen adamın sözlerini dinlemeyip mahkum edecek olurlarsa ben İmamoğlu'ndan bir cumhurbaşkanı yaratmalarından korkarım bunların yahu.
Abdülkadir Selvi de aynı şeyi söyledi.
Evet, Abdülkadir Selvi ile aynı fikirde olmaktan gerçekten utanç duyuyorum ama işte bazen bozuk saatler de doğruyu gösterir. İmamoğlu'ndan bir cumhurbaşkanı mı yaratmaya çalışıyorlar? Dişlerine göre mi buldular? Hafife mi aldılar? Ne istiyorlar? Ne yapmaya çalışıyor AKP? Bakın, AKP'nin, MHP'nin ne yapmaya çalıştığını artık anlamak mümkün değil. Çünkü ne yapmaya çalıştıklarını onların da bildiğini sanmıyorum. Şu anda kafalarında olan tek şey bir korku. O korku nedir? Seçimleri kaybetmek. Gerçek bu yani. Cumhurbaşkanı yaratmaya çalışıyorlar herhalde. Kendi dişlerine göre buldular. Yani büyük reis küçük reisle daha kolay başa çıkacağını mı düşünüyor? Ne düşünüyor bilmiyorum. Ama çok yanlış yapıyorlar. Fakat bugünlerde zaten AKP'nin ve MHP'nin ne yaptığını anlamak biraz zor. Çünkü korkudan ne yaptıklarını bilmiyorlar diyebilirim. O korku nedir? Seçimleri kaybetmek ve yaptıkları yolsuzluk, yaptıkları ne diyeyim size, haksızlık ve yarattıkları zenginlikler yüzünden ve ki korkunç suçlardır onlar, yargılanmak korkusu bu. O yüzden seçimleri kaybetmek için artık saçmalıyorlar. Ve öyle bir saçmalıyorlar ki şu anda Sayın İmamoğlu'na açılan bu kumpas davayla birlikte İmamoğlu'nun seçilmesini hiç istemeyen biri olarak bunu söylüyorum size. Çünkü İmamoğlu'nun az sonra sözünü edeceğim ilkesiz siyasetin bir parçası olduğunu düşünüyorum. Ama burada tamamen haklıdır ve yani İmamoğlu'nu benim istememem, Cumhurbaşkanı adayı olarak istememem, yani bir kumpas davayla hukuk ifade edilerek ortadan kaldırılsın adaylık şansı diye değil, onun ben demokratik ortamda insanların gerçek yüzünü görüp sosyal demokrat olmadığını ve yaptıklarının da çok ilkeli olmadığını görüp yani vazgeçmelerini isterim. Herhangi bir kumpasa kurban gitmesini istemem. Şimdi AKP ve MHP son zamanlarda yaptıklarına bakarak, yani şu şekilde İmamoğlu'na aslında Erdoğan'ı iktidara taşıyan şiir hapis davasına benzeyen bir davada kumpas kurmak. Ardından bunca yıldır küfür ettikleri CHP her HDP dediğinde bırak ta kendisini CHP'yi terörizmle itham ettikleri HDP ile görüşmeleri ve Devlet Bahçeli gibi HDP'yi yani ne diyeyim size köpek muamelesi yapan bir parti başkanının salt koltuğu yerinden oynuyor partinin çıkar, aslında MHP'nin oyları düşüyor ama hani o MHP'nin tepesinde aynen CHP'nin tepesinde olduğu gibi bir tıpa var. O tıpa ihaleler mihaleler çok kullanıyor. O yüzden zaten iktidarda kalmak istiyorlar ve işledikleri suçtan yargılanmak korkusuyla iktidarda kalmak istiyorlar. Bahçeli'nin en temel MHP politikası olan HDP ile görüşmeyi onaması, desticinin su yolunda doldurmaya giden desticinin, destisini doldurmaya giden desticinin bu HDP ile görüşmenin arkasında durması, HDP ile görüşmeye bu arada ben karşı değilim ama AKP gibi, MHP gibi iktidardaki destici gibi odakların sabahtan akşama kadar HDP'yi terörist diyerek, partiyi kapatmak gerek diyerek ardından yok efendim demokratik bir partidir, seçimle gelmiştir, işte saygı duymalıyız diye şimdi tam tersini yapmalarını politikanın fıtratında var mı bilmiyorum ama kader, Türkiye'nin kaderi AKP ve MHP'ye bugüne kadar tükürdükleri her şeyi yalatıyor. Her şeyi yalıyorlar. Kendi tükürdüklerini yalamakla cezalandırılıyorlar. İlk cezaları bu olacak aslında. Seçimleri kaybedecekler, bu kesin. Bütün olgu yani gerçeği değiştirebilecek şey sığınmacı, oy kullanacak sığınmacı sayısı. Ümit Özdağ'ın ve Zafer Partisi'nin sürekli olarak gündemde tuttuğu gibi o oylar değiştirebilir sonuçları ama eğer o oylar azınlıkta kalır ve aradaki fark çok olursa, ki ben çok olacağını düşünüyorum, AKP ve MHP iktidarının sonuna doğru gidiyoruz. Sonuna doğru gidiyorsak ve bu doğru çıkarsa benim çıkarsamam, yani hakikaten seçimleri kaybederler ve başka bir hükümet gelirse, inanın yargı önünde mi artık başka türlü mü bilmiyorum ama yaptıkları yolsuzlukların, yaptıkları bütün hukuksuzlukların, sattıkları bütün devlet kurumlarının, yani Türkiye'yi mahvetmek için bütün eylemlerinin hesabını verecekler.
Hı hı.
Ama o hesaplardan önce ilk ceza gerçekten moral oldu, manevi oldu ve şu anda o seçimleri kaybetmek korkusuyla bugüne kadar tükürdükleri bütün her şeyi yalıyorlar. İlk cezaları kendi sözlerinin tersini yapmak, kendi tükürdüklerini yalamak. Bu da korkunç bir şey diye düşünüyorum. Korkunç bir şey. Ve işte burada politikanın ilkesizliğine geliyoruz Türkiye'de. Politikanın ilkesizliği Türkiye'de sadece iktidar için değil, muhalefet için de geçerli. Çünkü örneğin Londra'ya giden Kılıçdaroğlu için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Amerika'ya, ardından Londra'ya. Amerika gezisi, hadi diyelim yaladık yuttuk. O da yani biraz tersi ama fakat <clears throat> Londra'ya gittiğinde temiz para bulmaya gidiyorum.
Hı hı.
İşte Türkiye'ye temiz para akıtacak yatırımcılarla, 11 yatırımcıyla görüşmeye gidiyorum demek gerçekten çok komik. Çünkü Londra'da temiz para yok. Ha, gitmesi gerekir miydi? Belki gerekirdi. Gerçekten, çünkü para bulmak gerekiyor. Bir şekilde para bulmak gerekiyor. Kılıçdaroğlu madem Londra'ya gitti, yani Kılıçdaroğlu'nun kafası da nasıl çalışıyor bilmiyorum. Ama yani kendi söylediklerinin tersini o da yapıyor. Aynen o da tükürdüğünü yalıyor. Çünkü hemen biliyorsunuz çıkardılar, koydular. Eskiden Londra'ya gidenleri hakkında ve Londra'dan gelen paralar hakkında söylendiği ve bugün ben temiz para bulmaya gidiyorum söylemiyle çelişen şey. Bu anlamda eğer politika bir yalan sanatıysa, ki bütün dünyada da küçük yalanlar söyleniyor, büyük yalanlar da söyleniyor ama gizlenmeye çalışıyor. Kılıçdaroğlu'ndan ben şunu beklerdim. Madem kardeşim yani kendi tükürdüğünü yalıyorsun, Londra'ya gidiyorsun, temiz para bulunduğunu hiç kimsenin onaylamadığı, çünkü Londra'da temiz para yok, bir yerde bulunuyorsun ve Türkiye'ye para arıyorsun. Belki bu aslında ekonomik anlamda doğru. Ne bileyim ben, çok başka politika dışı bir insan da olsa belki Londra'ya gitmek zorundadır yani finansçılarla görüşmek için.
Ya madem politika yalan sanatı, siz de Kılıçdaroğlu'na söylüyorum şimdi, tükürdüğünüzü yalamakta artık beis görmüyorsunuz. Bari şöyle söyleseydi. Londra'ya yani illaki yatırımcı bulmaya gittiğini, temiz para bulmaya gittiğini söylemek zorunda değildi.
Hı hı.
Londra'ya ne kadar bizimkilerin yolsuzluk yaptığını araştırmaya, kaç sokak satın aldıklarını hatırlamaya, paralarını nerelere harcadığını saptamaya ve onların izini sürmeye gittim ki iktidara gelince onları cezalandırabilelim dese, yani durum çok daha farklı olurdu. Bu kadar eleştirilmezdi ve ne diyeyim size, doğru bir payı olurdu. Çünkü Londra bir küçük AKP şubesi haline geldi. Sokaklar alınıyor, caddeler alınıyor, evler alınıyor, yatırımlar yapılıyor. Ve orada borç bulunuyor, orada tefecilerle anlaşılıyor. Tefecilere kaç para kaptırılmış onu araştırmaya gittim deseydi millet alkışlardı. Ben de başta alkışlardım. Eğer politika yalan sanatıysa kusura bakmasın ama Kılıçdaroğlu tüm doğruları karıştırdığı gibi, çünkü ilkesiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tamamından söz etmiyorum ama yukarıda o şişenin tepesinde bir tıpa var ki o da şu, bugünkü yönetim kadrosu hepsi ilkesizler. Sosyal demokrasiyle de alakaları yok. İlkesiz. Bari yalan söylemeyi bilsinler ya. Bari yalan söylemeyi bilsinler. Yani tükürdüklerini yaladıkları bu kadar ertesi günü şırak diye önlerine konacak kadar bariz olmasın. Yalan söylesinler. Yalan söylemeyi bile bilmiyorlar. Ve bunlar politika yapmaya kalkıyor. Ve sorun her şeyden önce en baştaki söylediğim, yani ilkesiz politika. Normal olarak bir parti, omurgalı bir parti nasıl olur? Bir duruşu olur, bir ilkesi olur partinin. O başkanın söylediğinin bir ağırlığı olur. Ve o ilkeye gelmesi beklenir insanların. Hayır, Kılıçdaroğlu gidiyor. Bir zamanlar taraf yazarıymış. Yani Amberin zamanla poz veriyor bizi çıldırtmak için. Ahmet Altan'ı kucaklıyor. Nazlı Ilıcak'ı kucaklıyor. Öte yandan İmamoğlu biliyorsunuz Nagihan Alçı düşkünü. Karısına bakıyorsunuz, İmamoğlu'nun kiminle birlikte oturup sahnenin önünde en ön sıralarda Kabataş yalancısı diye bildiğimiz işte o şey eski Habertürk sunucusu İlter.
Balçiçek.
Evet ya, yani anlayamıyorum ben bunları. İnsanları bu kadar mı küçümsüyorlar? Bu kadar küçümsemesinler. Böyle politika yapılmaz. Böyle politika yapılmaz. İlkeleri yok. İlke istiyor artık Türkiye. Bir duruş istiyor. Atatürk'te olduğu gibi tavizsiz bir duruş. Ve bu duruşu ben şu anda sadece Zafer Partisi'nde görüyorum.
Biraz da İYİ Parti'de görüyorum. Bu ikisi henüz çok saçmalamıyorlar. Bunun dışında CHP'siyle, AKP'siyle, MHP'siyle, desticilerin falan partisini katmıyorum. Bir oryantal dans yapılıyor ki güzel bile değil. Güzel bile değil. Attıkları göbek silikon göbek. Budur.
Peki şunu da sormak isterim. Biraz başa dönmüş olacağız ama HDP, AKP'nin bu açılım süreci, yeniden açılım süreci olabilir diyorlar ya, yeniden güvenip de bu sürece girer mi sizce?
Bakın size bir fıkra anlatacağım. Ben bunu Cumhuriyet'te yazmıştım. Sırrı Süreyya Önder, biliyorsunuz HDP milletvekili. Cihangir Kahvesi'nde bir araya gelmiştik. Ve o Cihangir Kahvesi'nde işte oturduk, sohbet ediyoruz. Ben kendisine dedim ki bu olay işte 2007-2008'li yıllarda oluyor. Bana söyler misin dedim. Gerçekten Türklerle Kürtler ayrılırlar mı? Ayrılmak ister mi Kürtler dedim yani Türklerden. Gerçekten dedim bu iş bölünmeye gider mi? Dedi. Neden dedim? Çünkü dedi ikisinin de ortak bir geni var dedi. Nedir o gen dedim. Y ile başlayan, lıkla biten bir deyim söyledi. Cumhuriyet'te bakacak olursanız ikimizin ismini yazıp o yazı ortaya çıkacaktır. Yani şöyle söyleyeyim size, oryantal dansözlük iki tarafta da vardır dedi. O yüzden HDP'ye de hiç güvenmiyorum. Yavla başlıyor yani tam olarak isterseniz öyle bir kelime söyledi ve çok gülmüştük. Ben bunu yıllar sonra Sırrı Süreyya'ya kızınca bir şeyden dolayı <laughs> kızdım işte yani siyasi platformda yaptığı bir şeyler yazdım. Sırrı Süreyya da yok demedim diyemedi. Yok canım işte falan filan dedi. Lafı evirdi çevirdi ama okurlarım çok güldüler. Çünkü doğruydu söylediği. HDP neyse AKP öyledir yani ilkesellik açısından. HDP'nin de dansözlüğünü biliyoruz. Dolayısıyla HDP'nin de güvenilmez olduğunu biliyoruz. Selahattin Demirtaş ki ben söylemini çok beğenirim. Son derece haksız nedenlerle ve aslında Sayın Erdoğan'ın gerçek hitabet sahibi yegane en tehlikeli rakibi olduğu için şu anda hapiste ve içeridedir. O bile yani 90 milletvekili çıkardıkları o seçimlerde hemen Sırrı Süreyya Önder'in genine bürünmüş, söylediği gene bürünmüş ve Erdoğan'la karşılaşınca ama efendim sepet efendim diye elini sıkmıştı. 6 gün sonra Cemil Bayık, biz HDP'yi tanımıyoruz. Eğer barış görüşmeleri yapılacaksa Dağdan geldi cevap, bizimle konuşulur, HDP bizi temsil etmiyor dediği zaman Erdoğan HDP'deki milletvekillerini Selahattin Demirtaş olmak üzere başta ciddiye almamaya ve derhal aleyhlerinde kovuşturma başlatmaya koyuldu. Bunun sonucunda seçimler de yenilendi ve HDP Cemil Bayık PKK tarafından uğradığı ihanet dolayısıyla aynı başarıyı elde edemedi biliyorsunuz yenilenen seçimlerde. Yani HDP'ye de güvenilmez. Onlar da dansöz.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyorum Mine Hanım. Bir noktalı virgül yayının daha sonuna geldik. Ağzınıza sağlık. İyi ki varsınız.
İyi ki siz de varsınız. Küçük bir şey vurgulamak istiyorum.
Lütfen.
Evet, Ekmek Üreticileri Sendika Başkanı Cihan Kolivar'ı en azından bu haftanın en cesur insanı ilan ediyorum. Ve söylediklerinin doğru olduğunu düşünüyorum.
Kesin.
Ve gerçekten bu zorbalık iktidarı öyle bir noktaya geldi ki doğruları söyleyen herkes bir anlamda gözaltı, ardından tutuklanmayı, ardından 3 ay 5 ay hapiste cezalandırılmayı göze almak durumunda kalıyorlar. Evet, Cihan Kolivar'a selam olsun. Hepinize çok iyi akşamlar, sevgiler, umut dolu yarınlar. Hoşçakalın.
Sağ olun efendim. Evet sevgili Nokta TV izleyenleri efendim bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın diyelim. Henüz abone değilseniz lütfen abone olunuz. Hoşça kalın.